Sıfır otomobillerde yeni yıl hareketliliği sürerken fiyatlar da güncellendi. Marka ve modele göre zaten yüksek olan fiyatlar daha da uçtu yani. Bu yükselişin ikinci el otomobil piyasasına da yansıması bekleniyor.
Arabayı beğendim. 800 küsür bandında. Hesap kitap yapıyorum.
Sıfır araba alacakların hesabı değişti çünkü bayilerin fiyat listesi güncellendi.
Bu aracımızın da giriş fiyatı 650 bin bandındaydı. 680 bin civarında olacak.
Yeni yılla birlikte kampanyalar bitti. Sıfır araç almak için bayiye gidenler %3 ila 8'e varan fiyat farkıyla karşılaştı.
Sıfır otomobilde yeni yıl fiyatları marka modele göre değişiyor. Bu otomobil 990 bin liraya satılıyor. Zam oranı ise yaklaşık %3.
Bu aracımız mesela 960 bin TL'den 990 bin seviyelerine kadar geldi.
Tercihini böyle bir arabadan yana kullanmak isteyenler Aralık ayında 980 bin lira ödüyordu. Bu ay ise 1 milyon 20 bin lira, yani yaklaşık fark 40 bin lira.
2023 modellerde de tekrar bir 40 bin civarında bir fiyat farkı söz konusu.
Ama şu an araç da yok. İstediğimiz araç da bulamıyoruz.
İkinci el piyasası da o artıştan nasibini aldı.
İkinci el otomobiller piyasa şartları gereğinde biraz daha fazla kıymet buluyor. %10 civarı bir fark var.